Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yoğun bir haftayı ve yoğun bir mesai geride bıraktık. Türkiye'de hukuk ve adaletin, yoksulluğun ve maalesef yolsuzluğun en üst safhada olduğu bir süreçte yargı paketini konuştuk. Sadra şifa olabilecek gerçekten esaslı değişiklikleri içermeyen bir paketti ama buna biz de bütün kanaatlerimizi bütün siyasi parti grupları olarak ortaya koymuş olduk. Ben bu çalışma sürecinde yaşanan olumsuzlukları, olumlu adımları bundan sonraki yasama faaliyetlerimiz için hepimize dersler çıkaracağımız bir süreç olmasını umut ediyorum. Bir aylık bir süreçte meclis çalışmaları yerine bütün milletvekilleri olarak seçim sürecinde sahada olmuş olacağız. Ben yerel seçimlerin de bütün partilerimize, milletimize hayırlar getirmesini ve bütün milletvekillerine seçim çalışmalarında başarılar diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum Sayın Başkan.
Evet.